Vaf, vaf.
Tıpkı anne gibi. Çocuklar merhabalar. Bugün Emily ile ve arkadaşımla yürüyüşe çıkacağız. Hava harika.
<laughs> Süper.
Arkadaşım, çantayı getirir misin? Yanımıza birkaç şey almamız lazım.
Vaf, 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 vaf.
Çocuklar, yürüyüşe çıkarken yanımızda mutlaka ıslak mendil, çocuk bezi bulundurmamız lazım ve emzik.
Çantamız da geldi.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşım.
Ama biz yürüyüşe nasıl çıkacağız? Çocuk arabası yok.
Arkadaşım merak etme, onun yerine böyle bir çanta alabiliriz.
Aa, bu bebek için özel bir çanta mı?
Evet arkadaşım, Emily uyumak istediğinde onu direkt bu çantanın içine koyabiliriz. Bakın ne kadar güzel tavşan.
Oo, ben çok beğendim. Peki Emily yemek yemek istediğinde yanımıza ne almamız lazım?
Hadi mutfağa gidelim ve bebek maması hazırlayalım.
Hadi gidelim. Peki bunlar bebek mamasına benziyor mu?
Hayır arkadaşım, Emily için tatlılar yemek çok erken.
Hmm, çok ilginç. Umarım tadı da güzeldir.
Emily çok beğeniyor. Şimdi de sadece suyu ekleyeceğiz. Mamamız da hazır.
Oley, yürüyüşe çıkıyoruz. Emily, rahat mısın?
Hadi arkadaşım gidelim.
Yanımıza topumu da alacağım. Vaf, vaf. Vaf, vaf. Burası çok güzel. Vaf.
Evet Emily'cim haklısın. Burası harika.
Emily'nin ayakları üşümesin diye ayakkabılarını giydirelim. Dışarıda zaman geçirmek ve temiz hava almak çok faydalı.
Esma bak. Woohoo! Oo!
Arkadaşım biraz sessiz ol. Emily uyumak üzere.
Esma hadi salıncakta uyutalım Emily'yi.
Evet arkadaşım, güzel bir fikir. Arkadaşım lütfen Emily'nin mamasını getirir misin?
Hemen getiriyorum. Hmm, ıslak mendil, çocuk bezi. Hmm, buldum. Vaf vaf vaf. Esma getirdim.
Arkadaşım biraz sessiz ol. Emily uyumak üzere.
Ben de gideyim biraz kaydıraktan kayayım. Vaf.
Çocuklar, sizinle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.